Sevgili seyircilerimiz, kahve molası devam ediyor Kırık Hayatlar'da. Bu kez kahve molası verdiğimiz yerde e, biraz evvel yönetmenimizin de bahsettiği gibi senaryoda çok büyük emeği olan, e, aynı zamanda oyuncu olan Hülya Hanım'la ve kızı Bergüzar'la birlikteyiz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok iyi gidiyor. Yani çok mutlu, çok güzel bir çalışma. Biz çok keyif alıyoruz çalışırken.
Yüzünüzden o kadar belli ki, gözlerinizden evet.
<laughs> Çok güzel.
Peki Bergüzar, sen neler söyleyeceksin? Annen, baban hepiniz bir arada, bir aile dizisi bu. Aile dizisi. Aile çalışması.
Evet, aslında e, bu dizide oynayacağımı babam pek istememişti. Fakat bu, bilmiyorum, belki de bu ortama girmemi istemedi. Fakat e, yönetmenimiz, yönetmenimiz Hüdaverdi abi çok istedi benim oynamamı. Onun ısrarlarına <laughs> üzerine beni koydular bu role. E, babamın yerine oynuyorum ben bu filmde. İlk. <laughs> Ondan sonra ve güzel geçiyor çekimler.
Peki ilk e, çalışman mı?
İlk çalışmam. Ee, biraz zorlanıyorum. Gerçi ben zorlanıyorum diye düşünüyorum ama
Ama böyle çok e, istekli gözüküyorsun. Yani seviyor gözüküyorsun.
seviyorum, evet. <laughs> Ama işte bazen böyle işte şeyler, tekrarlar olduğu zaman benden kaynaklanmasa bile.
Peki bu Kırık Hayatlar, siz iki yıl senaryosu üzerinde düşünmüşsünüz karı koca. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Kırık Hayatlar bizim çok sevdiğimiz bir hikaye. Ee, en önemli özelliği hikayedeki hiç kimse hayal mahsulü değil. Evet, hayır, hiç kimse değil. Hepsi yaşayan kişiler. Gerçi birçoğu rahmetli oldu. Ama hepsi yaşayan kişiler. Onun için e, üzerinde çok titizlikle duruyoruz. Yani iki sene üzerinde çalıştık. Ondan sonra tam istediğimiz gibi bir senaryo haline gelince de, gelince de e, bunu hayata aktarmak istedik. E, ve şimdi de üzerine yine aynı titizlikle çalışıyoruz. Tabii sadece biz değil, bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz bunu. Lütfen bütün aileler çocuklarıyla, eşleriyle, hatta kundaktaki bebeleriyle bu diziyi seyretsinler. Hiç korkmadan, zapping yapmadan seyredebilecekleri bir dizi. Sanıyorum onlara çok güzel mesajlarımız olacak. Mutlaka seyretsinler.
Bu kez genç bir oyuncuyla birlikteyiz. Belki de onun ilk deneyimi. Gerçi siz onu reklam filmlerinden tanıyorsunuz. Bir cep telefonu reklam filminde oynamıştı. Öyle değil mi Tuğba? Biraz kendini anlatır mısın seyircilerimize?
Benim bu ilk oyunculuk deneyimim. İzmir'de oturuyorum. Reklam filmi için İstanbul'a gelmiştim. Daha sonra yönetmenimiz reklam filmini izleyip e, geliş o geliş ve beni burada tuttular.
Geliş o geliş.
Ben de artık İstanbul'a yerleştim ve oyunculuğu deniyorum.
Yalnız mı gelip yerleştin buraya?
Yok, e, annem gelip gidiyor benimle.
Peki oyunculuk nasıl? Reklam filmi oyunculuğuyla dizi filmi oyunculuğu arasında fark var herhalde, değil mi?
Reklam filmi oyunculuğu aslında çok daha zor. Her şeye çok ince ayrıntıya dikkat ediyorlar. Çok fazla uzun emek istiyor. Ama e, dizi oyunculuğu çok daha zevkli. En azından kendini ortaya koyuyorsun ve çok daha doğalsın.